Cep havuz kaba diyorum buradan. Geldim. Cep havuz dedim. Ürünümü seçtim. OK diyorum. Sınırlar şu sınırda çalışsın. OK. Takım seçelim buradan. İşte 40'lıkla işlesin burada. Güvenlik mesafemi açıyorum. Geri kaçmalarımı bunda 1 milimetrede tutuyorum. Burada 1 milimetrede. Finish'e bırakmak istediğim payı buradan yazabilirim. Ama bunda duvarda ayrı, tabanda ayrı veremiyorsunuz. Bunda her yerde aynı veriyorsunuz.
Hmm.
Veya yüzey seçerek çalışırsan check surface deyip oraya şey yapabilirsin.
Seçtiğin yüzeyle offset bırakabilir.
Aynen, ama tek tek yüzey seçmem lazım onda da. Ya bu Mastercam'in evveliyatından beri olan bir komut cep havuz. Kaç kaç kesecek? İşte bir bir kessin, hızlı hesaplasın. Boşluk ayarlarına geliyorum. Optimizasyonla çalışıyorum. Bu kadar. İşte girişim helis yapsın. Bunu noktadan başlat diyebiliyorsunuz. İşte bir başlama noktası seçebilirsiniz kendinize. Delik içinden başla vesaire vesaire. Direkt pocket komutuyla boşaltacak burayı. Ya bunun mantığı şey, cep boşaltma zaten. Adı üstünde pocket. Ama alan kaba da bunun yaptığı işi yapıyor. Hesapladı şu anda. Şöyle. Kaba attı buraya. Burada şey yapabiliriz arkadaşlar. Kaba işleme cep havuz parametre, yüksek hızlı, paralel vesaire vesaire. Takımın %75'ini kullanıyor şu anda. 2.5 eksendekinin aynısı yani şuradaki operasyonlar. Bunda ekstra duvarda finish geç diyebiliyorsun komutta. Aynı.
O açılı yüzey açılı şekilde geçecek mi?
Geçer.
Yapsana.
Hangi açık yüzey?
Küreyle mesela duvara geçebilecek mi?
Şurayı mı?
Ha, bir kere.
Ama takım şey, bu kaba mantığında ya. Duvarları en son şöyle temiz geçer. 90'ları. Anladın mı?
Tamam da şimdi atıyorum bir taraf sağ taraf örnek veriyorum 30 geliyor, sol taraf 60 geliyor ya.
Hı.
Onu öyle bir kere alır mı?
Bir kere değil de Z Z işleyecek işte. Yani şurayı açtığımda şöyle. Finish diyor ya burada bakın. Aralık diyor işte. Paso sayısı soruyor daha doğrusu. İşte 10'daki 5 kere de al gibi. Bu duvarda ya. Duvarda düz 90'da. Şöyle. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu sonlandırıyorum.